Merhaba, aslında bu videoyu sizinle çok daha öncesinden paylaşmış olmam gerekiyordu. Bu yüzden kendimi size karşı bir tık dolandırıcı gibi hissediyorum. Ama inanın son zamanlarda gerçekten çok yoğunum deyip bahanemi üretip konuya hızlıca geçiyorum. Konumuz Krakow'da katıldığım iş fuarı ve Polonya ile Türkiye arasındaki iş bulma sürecindeki farklılıklar. Tabii bu farklılıklar da tamamen katıldığım iş fuarının çıktılarından oluşuyor. Belki hatırlarsınız çünkü Instagram üzerinden paylaşmıştım. Polonya'da 3 tane üniversitenin kariyer günlerine şirketi temsilen davet edilmiştim. Aslında bu üçüne de katılacaktım ama daha sonra Türkiye deprem derken ben acilen Türkiye ziyaretine gittim. Ve iki tanesini otomatik olarak kaçırdım. Bir tanesine yetişebiliyordum, AGH Üniversitesi'nin etkinliğine. Yine AGH da gerçekten güzel bir üniversite. Ama döndüğümde hastaydım. Ne oradaki öğrencilere bir yararım olacaktı ne de bana bir yararı olacaktı bu katılımın. O yüzden oraya da katılamayacağımı bildirdim. Ama günün sonunda bu 3 etkinliği de içeren daha büyük toplu bir etkinlik vardı. Yine oraya da şirketi temsilen katılma imkanım vardı. Ve ben de o etkinliğe katıldım. İş fuarı. Şimdi ben bu süreci adım adım anlatırken videolarda ekrana gelsin. Bence böyle daha güzel ilerleriz diye düşünüyorum. Hem de size o ortamı göstermiş olurum. İlk olarak eğer Polonya'dan izleyenler varsa ek bir bilgi olsun. Varşova'dan 200 saat gibi kısa bir sürede hızlı trenle Krakow'a gidebiliyorsunuz. Etkinlik statta gerçekleşti. Organizasyonun birkaç tane sponsoru vardı. Sponsorlardan biri de buranın Kariyer.net gibi iş bulma sitesi olan Jobicon. Eğer Polonya'da iş imkanı vesaire bakıyorsanız bu siteyi bir kontrol etmenizi tavsiye ederim. Girişte öğrencilerin, ziyaretçilerin kollarına bileklik, işte firma sorumlularına da işveren yazılı yaka kartı veriliyordu. Bana da bu karttan verdiler. Etkinliğe global çapta çok büyük firmalar katılmış. Hatta 4 büyükler de vardı, KPMG, PwC gibi. Birçok banka vardı, HSBC, Santander gibi. Yine farklı alanlarda, blockchain, iklim değişikliği gibi alanlarda da teknoloji üreten birçok büyük firma vardı. Stat'ın orta sahasına firmalar stand açmışlardı. Ziyaretçiler sırasıyla bilgi almak istedikleri standı, firmayı ziyaret ediyorlardı. Tüm firmalar katılımcılara hediyeler veriyordu. Bunlar standart hediyeler, defter, kalem, çanta gibi. Ama bazıları da öğrencilere yiyecek içecek ısmarlıyordu. Kimisi de daha değerli hediyeler veriyordu. Örneğin bisiklet, telefon, bilgisayar, fotoğraf makinesi gibi hediyeler de oldukça yaygındı diyebilirim. Şimdi bunlar genel olarak iş fuarının gerçekleştiği alanla ve süreçlerle ilgili bilgilerdi. Asıl önemli olan, bence bizim için önemli olan Türkiye ile Polonya arasındaki iş tanımlarının, iş bulma süreçlerinin farklılıkları. Şimdi bunlardan adım adım bahsetmek istiyorum. İlk olarak stajyerlikten bahsetmek istiyorum. Çünkü bence en büyük farklılık stajyerlikte.
Normalde bizde stajyerlik mantığı nasıldır? İşte bazı üniversiteler bir, bazıları ikiye zorunlu staj ister. Biz gideriz bir firmaya, saatimizi doldururuz, dokümantasyonları tamamlarız, neler yaptıysak üniversiteye veririz. Mezuniyet şartları tamamlanmış olur, mezun oluruz ve junior olarak işe başlarız. Burada benim gördüğüm kadarıyla genelde çoğu firmanın iş tanımında bunu gördüm, iş fuarındaki. Junior pozisyonlardan önce stajyerlik pozisyonu için bir yıllık tecrübe istiyorlar en az. Yani bu çok şaşırtıcı bir durum. Normalde biz junior pozisyonuna tecrübe istendiği zaman tepki verirken burada stajyerlik için tecrübe istiyorlar ve en az bir yıl tecrübe olsun gibi bir şey yazıyor. Ben bunu düşündüm açıkçası. Bu çocuklar üniversitede neyi nereden tecrübe edecek de stajyerlik pozisyonu için bir yıllık tecrübeyle gelecekler diye. Sonra şunu fark ettim. Burada firmalar genelde mezuniyet programları yapıyorlar. Yani siz üniversiteden mezun olduktan sonra mezuniyet programlarına katılıyorsunuz. En az 6 ay ve 1 yıl arasında oluyor bunlar genelde. Bu süre boyunca hiçbir alanda uzmanlaşmadan katıldığınız diyelim bir banka sektörüne ya da telekomünikasyon sektöründeyseniz oradaki tüm departmanları tanıma şansı elde ediyorsunuz. Ve genel olarak o alanda bilgi sahibi oluyorsunuz. Yani bir alanda uzmanlaşmadan en az 6 ay boyunca sadece şirket, sektör hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz ve staj programına başvurmadan önce aslında bir tecrübe edinmiş oluyorsunuz. Sizden istedikleri de tam olarak bu. Şimdi stajyer programına başvuracaksınız. Bir yıllık tecrübeniz var. Stajyerlikten sonra junior'lığa geçeceksiniz ya. Junior'lıkta bu yüzden 2-3 yıl tecrübe istemek burada normal bir şey. Çünkü siz mezuniyet programına katıldınız. Ardından stajyerlik programına katıldınız. Bu en az 1,5 yılınızı alıyor. Bu yüzden burada 2 yıl tecrübe istemek junior pozisyonu için çok normal. Zaten mesela burada stajyerlik pozisyonu da öyle part time okulla aynı anda götüreyim vesaire olmuyor. Full time oluyor. Haftanın 5 günü çalışıyorsunuz ve böyle 1-2 aylık bir staj programı da yok. Genelde işe giriyorsunuz. En az 1 yıl, 6 ay, 6 ay da pek duymadım hatta. 1 yıl stajyer olarak çalışıyorsunuz. Yani ben bu bakış açısını beğendim. Sadece junior pozisyonuna geçene kadar o süreç yani biraz daha araya ünvan eklenmiş oluyor. Ama senior'a geçmeden, yani senior'lık ne demek? Aslında bir alanda uzmanlaşmış olmak demek. Siz alanları tanıdınız, istediğiniz alanı seçtiniz ve staj yapmaya başladınız. O alanda bilgi sahibi olup junior oldunuz. Junior pozisyonunda da artık biraz daha uzmanlaştıktan sonra gerçekten senior title'ını, yani uzman title'ını elde edebilir hale geliyorsunuz. Bu aslında yüksek lisansa geçiş yapmak gibi bir şey.
O yüzden bu bakış açısını ben sevdim diyebilirim. Türkiye'de ise bu süreç biraz önce bahsettiğim gibi mezuniyetten sonra junior olarak işe başlıyorsunuz. Birkaç yıl sonra uzmanlığınızı alıyorsunuz, senior oluyorsunuz. O yüzden burada size en büyük tavsiyem, eğer Polonya'da ya da Avrupa'da farklı bir ülkede iş başvurusu yapacaksanız, iş bakıyorsanız direkt kendi ünvanınızla eşleşen işlere bakmanızı tavsiye etmem. Çünkü o bantlar çok daha farklı. Mesela 8 yıllık tecrübe isteyen senior pozisyonu var. Türkiye'de genelde 8 yıllık tecrübem varsa artık farklı bir firmaya geçeceksem işte expert olarak iş bakayım diyebilirsiniz. Ama burada öyle bir bakış açısı yok. Mesela ben şu anda manager olarak çalışıyorum. Bu pozisyona gelirken şartlardan biri mesela 5 yıllık tecrübeydi. Yani o yüzden senior manager pozisyonu firmadan firmaya, iş tanımından tanımına değişiyor. Şunu fark ettim. Burada genelde title'a, ünvana çok fazla değer vermiyorlar. Yani ben orada firmayı temsilen bulunurken şöyle geliyorlardı. Benim şu kadar yıllık bir tecrübem var. Şu alanlarda uzmanım. Şöyle bir iş yapmak istiyorum. Burada bana uygun iş var mı? Yani işte ben senior bilmem neyim, junior bilmem neyim, şöyle bir iş bakıyorum demiyor aslında. İlk önce kendini tanımlıyor. Daha sonradan istediği işi tanımlıyor. O yüzden hiç ünvan şu bu takılmıyor. Bizde daha çok ünvan takıntısı olduğunu görebiliyorum yani açık ve net bir şekilde. Hani orada stajyer pozisyonları içinde burada işte bir yıllık tecrübe istemişsiniz. Bu tecrübeyi edinebileceğim bir pozisyon var mı diye soruyor. Yani farkındalık oranı çok yüksek, ünvana takılma sıfır diyebilirim. Bir de şunu eklemek istiyorum. Firmalar gerçekten çok fazla transparan. Yani standa gelen birinin alacağı maaşa kadar tecrübe yılına çalışacağı departmana bakarak tahminde bulunup paylaşıyorlar. Şuna şahit oldum. Bir tane işte 5 yıllık tecrübesi olan bir mühendis vardı. Ben şu firmayı değil şunu seçeceğim dedi. Neden dedim? İşte orada maaş bandı işte 10-11, orada 12, o yüzden o daha mantıklı geldi dedi. Çünkü direkt bu onun için bir kriter ve ona göre değerlendirip ilerliyor. Bu açıdan baktığınız zaman evet şu çok güzel. Firmalar yan haklarından bahsediyorlar, işte maaş aralıklarından insanları kendilerine çekmeye çalışıyorlar. Çünkü iş imkanı çok fazla, pozisyon, açık pozisyon çok fazla. Ama bir taraftan da şu açıdan bakmanızı isterim. Oraya gelen insanlar çok doluydu, çok özgüvenliydi. Yani bana bu çok farklı geldi. Bu kültürü özellikle nasıl anlatayım?
Kız Jagiellońska Üniversitesi'nden mezun olmuş. İşte bu mezuniyet üniversite boyunca birçok etkinliğe katılmış, birçok proje tamamlamış, 3 dil biliyor. Yani bizim öğrencilerimize baktığımız zaman aslında çok daha ilerideler ve bu gelişmiş olmaları da onlara o özgüveni katıyor. Yani şunu da görebildim. Açıkçası Hintliler, burada ırkçılık değil yaptığım, Hintliler daha az özgüven. Ne bileyim böyle çekinerek geliyorlar. İşte ben HR departmanında çalışmak istiyorum. Acaba benim için pozisyon, yani çok bu özgüven çok belli oluyor ve senin önceliklendirmene sebep oluyor. Evet, özgüveniniz olsun ama arkası da dolu olsun. Şimdi yani bu kız için iş imkanı fazla ama kız üniversiteden mezun olmadan önce bir sürü proje yapmış, bir sürü gönüllülük programlarına katılmış, 3 dil biliyor, çok iyi bir üniversiteden mezun, ne istediğini biliyor, hangi departmanda çalışmak istediğini biliyor. O yüzden yeni mezun biri olarak siz de kendinizi sadece iş imkanı olarak değil, insanlarla da karşılaştırın. Bence özgüvenli olmak iyidir. Sadece özgüvenimizin arkasında doldurmamız gerekiyor. Burada iş imkanı çok, evet, ama öğrenciler de bir o kadar dolu olarak mezun oluyor. Bunu gördüm diyebilirim. Özetlemek gerekirse bu etkinlik benim açımdan çok güzel bir deneyimdi. Çünkü birçok yeni bakış açısı kazandım. Size de tavsiyem özgüvenli olun ama firmaları da güvenin. Yurt dışında, yani Hollanda gibi ülkelerde özellikle iş başvuru yapıyorsanız. Çünkü firmalar sizin hakkınızı sizden çok savunuyor. Örnek vermek gerekirse ben Hollanda'da bir şirketle görüşmüştüm. Yine tamamen rakamlar üzerinden örnek olarak gidiyorum. Tam hatırlamıyorum çünkü. Benden maaş beklentimi sormuşlardı. 4K dedim. Onlar bana işte sizin tecrübenize göre 4K almanız doğru değil, 5K ile ilerleyelim demişlerdi. Yani bu nasıl diyeyim, bu firmaya güveniniz sizin de süreçlerde daha iyi ilerlemenize sebep oluyor. Yani şu kadar istersem ne olur, bu kadar istersem ne olur diye düşünmeyin. Şu da var. Türkiye'de genelde sizin açığınızı kolluyorlarmış gibi hissettiğiniz için fazla söyleyemiyorsunuz bazen. Ama burada da olumsuz taraf olarak şu var. Onlara uymayan bir kriter olduğunda ilk başta form dolduruyorsunuz. Maaş beklentiniz ya da şuna açık mısınız vesaire. Sizinle bir şeyi tartışmıyorlar. Bizim için uygun değilsiniz, hoşça kalın diyorlar yani. Türkiye'de de bu açıdan biraz daha ılımlı yaklaşabiliyorlar bazen. Öyle genel olarak size tavsiyem özgüvenli olun ama özgüveninizin de arkasını doldurun. Süreçler bu şekildeydi. Umarım sizin işinize yarayacak bilgiler paylaşmışımdır. Aklınıza takılan sorular falan varsa yine Instagram üzerinden ya da buradan bana sorabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.